Bugün Evreşe'deyiz. Evreşe'de büyük bir değişiklikler oluyor. Ee, Evreşe'ye girişte bir şeyler var. Evreşe'nin içinde de Evreşe yolları dar ama Evreşe yolları genişlemiş. Ee, Cuma günü bir açılışınız var. Cuma günü neleri açacağız? Evreşe'de neler oldu?
Ee, şimdi Evreşe'nin girişinde güzel bir kapı yaptık. Ee, kapı e, Türkiye'de tek kapımız. Ee, onun açılışını yapacağız. Ardından yolumuzu düzenledik. O eski dar olan yolu büyüterek, onu şekillendirerek, ağaçlandırarak, e, boyayarak yeni bir imaj haline getirdik. E, o yolumuzu açacağız. E, halı sahamız oldu. Büyük bir halı saha. E, spor sahası esasında kompleks kendi binası beraber onu açacağız. Yeni mezbahımızın açılışı olacak. Yeniden mezba, sıfırdan mezba, son modern bir mezba yaptık. Onu açacağız. E, çok lüks, e, Türkiye'de belki ilk üçe girecek sinema, tiyatro konferans salonu'nun e, iç dizaynıyla beraber ilk üçe girecek olan binamızı açacağız. E, konuk evimizi açacağız. Ardından da restorantımızı açacağız. Böylece iki tane açılışı aynı anda yaparak iki bin nüfuslu bir belediye olmamıza rağmen galiba büyük işler yapılabiliyormuş. İnanılırsa ve çalışılabilirse, e, emek verilirse bunu göstermenin çabası ve gayreti içindeyiz. O yüzden on dokuz Ağustos'ta yedi otuzda başlamak üzere kapının açılışıyla beraber bütün e, Çanakkale'deki halkımızın ve Gelibolu'daki vatandaşlarımızın e, görmesi için buraya gelmesini rica ediyoruz, lütfediyoruz. Bizim bu heyecanımıza tanık olmalarını istiyoruz. Güzel e, şeyler olabiliyor, güzel işler yapılabiliyor. İnanırsanız, vazgeçmezseniz, geri dönmezseniz, sebat ederseniz inanın e, başaramayacağınız bir şey yok. Biz bunun en güzel tanığız. Bu tanıklığı beraber olmak istiyoruz tanıklıkla.